Daha önce kafa koparan dirsek kombinasyonları videosu çekmiştik Muay Thai için. Şimdi de sizlere boks, dirsek ve tekmeden oluşan çok güzel Muay Thai kombinasyonları göstereceğiz arkadaşlar. Temel ya da orta düzeyde Muay Thai bilginiz varsa bunları yapabilirsiniz. Birinci modelim sol sağ yumruk, bir iki aşağı dirsek, diz. Güzel. Tekrarlıyoruz farklı açıdan. Evet, bir iki boks yapıyorum. Dirsek, diz. Evet, mesafe. Tekrar. Evet. Boks yaptıktan sonra bir duraksamam var. Evet. Duraksadı. Dirsek girdi, diz girdi. Evet. Birinci kombinasyonumu gerçekleştirdik. Sol sağ direk, sol aşağıdan dirsek, sağ diz. İkinci kombinasyonu yine aynı şekilde sol sağ direk, sol kroşe boks kombinasyonu gerçekleştiriyorum. iki, üç, aşağı dirsek, kontrol, mesafe açıyor, çift. Evet. Mesafeyi itişlerde Muay Thai'da gerçekleştirebiliriz. Tekrardan sol sağ direk, sol kroşe boks kombinasyonu. Dirsek, kontrol. Evet. İkinci kombinasyon da bu şekilde. Evet, üçüncü kombinasyonum özellikle de Muay Thai için çift guard çok önemlidir arkadaşlar. Her guarddan bütün vuruşları yapabildiğiniz için bunları geliştirmemiz gereklidir. O yüzden tiple başlıyorum. Tipi vurduğum vakit ön tarafa düşüyorum, yani ters garda düşüyorum. Bak, öne düştü. Diz tekrardan düştü. Hop, bak, dirsek. Yani adamın üzerine teknik atarak, vuruş yaparak ilerliyorum. Tekrardan sakince gösteriyor. Şöyle gel istiyorsan. Evet. bir, iki, üç. Acele. Evet. Güzel bir daha. Bir de buradan gidelim.
Bir de şimdi. Evet. Bir de burada. Şap, şap, hop, şap. Evet. Size üç tane güzel Muay Thai kombinasyonu gösterdik arkadaşlar. Boks yaptık, dirsek attık, diz attık, tip attık, tekme attık. Zaten dirsek dedim mi akla Muay Thai gelir. Çünkü özellikle de kickbox ve Muay Thai en önemli ayıran özelliklerden biri dirsek vuruşudur arkadaşlar. Hiç acele etmeden yine her zaman diyorum bu kombinasyonları kum torbasında da gerçekleştirebilirim. Model olarak karşımda partnerle de gerçekleştirebilirim. Lapa ile de gerçekleştirebilirim. Bol tekrar atarsak kombinasyonlarımız gelişir. Video için Berke'ye çok teşekkür ediyorum.